O zaman madem Antep yok ben oynamak istiyorum diyecek şey. Konya. Ben oynayayım o zaman diyecek. Ya her şeyi dönüp de e, mahvedemezsin. Birinci yarı oynamış. Ya, hak edilmişleri yok mu sayacaksın? Bir devre oynanmış bitmiş. Hiç etkilenmiyor. İlk dört haftada olur bu. Bak bir de altını çiziyorum ben. Bu senenin ilk dört hafta, ikinci yarının ilk dört haftasındaki oynanmış maçları da kabul ediyor. Buna itiraz etse kulüpler saygı duyuyorum. Açık konuşuyorum. Ama ilk yarı oynanmış, puanlar dağıtılmış, geçmiş, avarajmış, şu şey bakıyorlar, yok deplasmanmış falan. Bunların hepsi boş işler ya. Allah aşkına kaos yaratmanın anlamı yok burada. Herkes bir yerden kıyrılıp bir yerleri elde etmeye çalışıyor. Buradan hiçbir şey çıkmaz. Sana söylüyorum. Bu devir bitti.
Va- Valla ben, ben de aynı fikirdeyim. Ee, burada yaraları saracak, varsa bir haksızlık, onu minimuma indirecek tek formül bence playoff'tu. Ama playoff'u da oynatacak şey yok. Zamanı ve takvimi yok Futbol Federasyonu. O nedenle bundan önce yapılanları ne yapıldı? Samsunspor çekildi. Kalan maçlar hükmen oynanmışlar sayıldı. Elazığ çekildi. Kalan maçlar hükmen oynanmışlar sayıldı. Yani e, ve e, geçen bizim Emrah şeyi çıkardı biliyorsun.
Evet.
Tahkim Kurulu kararını çıkardı.
Evet.
Van D S Spor'la ilgili. E, aynı durumu Tahkim Kurulu böyle olması lazım e, demiş. İkinci etapta UEFA organizasyonları dört takımda. Oradaki bir, bir takımın e, kazanıp veya kazanmadığı maç otomatik etkiliyor şeyi.
Tabii. Altı maç var totalde.
Oynam, oyn, oynamadığı maçta. Toplam altı tane maç var zaten.
Evet. Altı maç üzerini sen buraya adapte edemezsin yani.
Yani onu çok çok otomatik e, etkiliyor.
Uygulayamazsın.
C- c- oradaki durumu, sıralamayı ciddi etkiliyor. E, diğer maçları kazandırırsan. Mesela geçen sene Euroleague yaptı. Evvelki sene pardon. Geçen sene yaptı. Oylamaya gitti. Euroleague'i oluşturan takımlar oylama yaptı.
Evet.
Hatırla, Anadolu Efes'le Fener bir, Fenerbahçe birbirine düştü.
Evet.
Fenerbahçe kazanmıştı. Anadolu Efes kaybetmişti maçları. Anadolu Efes dedi ki o oynanmamış sayılsın. Fenerbahçe o yüzden Final Four'a giremedi mesela. Ee, o etaba baktığın zaman.
Ki kilit oydu noktada.
Şey,
Eğer oynansın sayılsın deseydi Fenerbahçe giriyordu.
tabii öyle.
Efes'in yeri değişmiyordu
Evet.
Orada biraz daha farklıdır lisans uygulama e, sistemi.
galiba. Evet.
Tabii tabii yani orada orada bir öyle. Ha gene onu da yaptılar. Şimdi Kulüpler Birliği Dedi ki Ali Koç Kulüpler Birliği Başkanı, herkes kararını bana bildirsin dedi. Ben de dedi onu Futbol Federasyonu'na bildireceğim dedi. Sonraki karar federasyona aittir. Kaç kulüp var? on dokuz kulüp var. Demek ki en, en az
Bu arada e, Kadıköy'den de canlı görüntüler e, atmosfere dair ekranlarınıza yansıyor. E, bu bilgiyi de paylaşalım. on üç on altı itibariyle, bir çeyrek geçe itibariyle Kadıköy'ün etrafında taraftarlar da e, toplanmaya başladılar. Görünen o ki e, maç saati yaklaştıkça bu kalabalık büyüyerek devam edecek Kadıköy'de.
derbi oynanmaz zaten. Derbi yaşanır.
Evet, doğru.
Yani e, iki taraf açısından da o, o maçın heyecanı sabah uyandığında başlar.
Bizler için bile öyle. Yani e, bu işi yapan insanlar için bile. Mesela bugün bizim de A-Spor'da da ayrı bir hava var. E, sabah geldiğinde herkes e, bu akşam mesai bitimi diye bir şey söz konusu değil. Gazetelerde, televizyonlarda. O yüzden e, derbi her halükarda oynanmaz, yaşanır, doğru bir tabir.
Tabii tabii her, her, herkes tetikte, ne olacak, ne bitecek. Ee, tabii biz hep sağ tarafını e, ilgileniyoruz ama yaklaşık değil mi otuz kırk milyon insanı ya da e, Türkiye'deki tüm futbol seyircisini ilgilendiren bir karşılaşma. E, o açıdan baktığımız zaman. Tabii Galatasaray yaptı maçını, kazandı üç, üç, üç puanla. Onlar rahat, onlar oturacaklar. Onlar kim kaybetmiş, kim kazanmış çok bakmazlar diyeceğim ama Fenerbahçe kazansın istemezler. En kötü berabere bitsin isterler.
Okan Hoca öyle söyledi zaten.
Beşik, Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş da gelsin diye. Ama e, mesela ilk yarıda oynanan maç için ne demiştik burada oturduğumuz zaman? Daha kaybedip kaybetmemek önemli değil. Daha ka- çok maç var.
Hı hı.
Artık çok maç yok.
Evet.
Kaybedip kaybetmemek önemli bu karşılaşmada. İki takım için de e, önemli. E, Fenerbahçe bence favori çıkıyor. Kendi sahasında oynaması itibariyle. Eksikleri var. E, oyun gücü, e, oyun temposu e, muhakkak etkilenecektir ama e, sezon başından beri gösterdiği performans, yakaladığı şablon, e, zorlu rakipler karşısında aldığı skorlar e, açısından baktığımız zaman ve Beşiktaş'ın e, problemlerini e, de göz önünde bulundurduğumuz zaman bence bir adım önde gibi e, oluyor. Ama çıkıp diyemezsiniz ki e, Fenerbahçe kesin kazanır. Neden? Şimdi Aboubakar diye bir adam var. Adam iki maçı durdu. Hiçbir şey yokken aldı Beşiktaş'a. Bir Ankaragücü Başakşehir maçıdır. Yani e, o nedenle e, iyi oyuncuları olan da bir takıma karşı oynayacak e, Fenerbahçe, ne dersek diyelim. Ama derbilerin kendi hikayesi vardır. Derbilerin kendi futbolcuları vardır.
E, farklı oyuncuları vardır. Bizim merakla beklediğimiz Jorge Jesus üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak?
O zaman şöyle yapalım hemen.
Onlar...
Araya da grafiklerimizi e, hemen serpiştirelim. Biraz daha sayılar, rakamlar üzerinden performansları da konuşalım. Jesus ve Şenol Güneş. Her iki teknik adam için de kritik bir mücadele. E, Kadıköy'de ilk galibiyetini almak istiyor Şenol Güneş. Jesus da bu sene en çok eleştirildiği noktalardan biri büyük maç kazanamaması vurgusu. Hem kendi camiası hem futbol severler e, bu anlamda Jesus'u biraz eleştiriyor. Gürcan abinin de değindiği e, konu sistemi nasıl sahaya çıkacak ve şöyle bir durum da var. Bugün Jesus kulübede olmayacak. Deus kulübede olacak. Yani maç kazanıldığı takdirde de Jesus'a yazar mı? Bir soru işareti diyeyim. Levent abi ne dersin?
E sonuçta maçın taktiğini oyuncu bilimli bir seçimini Jesus yapacak.
Evet, evet.
Yani benim e, yıllardan beri savunduğum ama bir türlü uygulamaya konulmayan bir şey var. Eğer deplasmandaysa e, bir hoca cezalıysa rakip takım e, yönetimi kendisine bir kulüp, bir e, loca verebilir. Bir yerden izlemesini sağlar. Ama Jesus'un bu maçı kulübenin arkasında izlememesi beni çok şaşırtıyor. Sonuçta cezalı. Sen bir maçta hocayı oyundan atıyorsun. Oyuncuyu atıyorsun, soyunma odasına gönderiyorsun. Hocayı atıyorsun, tribüne gönderiyorsun. Jesus'un tribünde oturmasına ne mahsur var? Orada oturması lazım. Sahanın içinde değil ki.
Hayır, oturabilir canım.
Sağ, hayır.
Orada da oturabilir.
Oturmuyor bildiğim kadarıyla.
Loca galiba yani.
Hayır, locada fark etmez ki.
Ben oturmuyor diye biliyorum.
Sonuç, sonuçta sonuçta tribün. Hayır, şimdi oraya oturdu, oturduğun zaman biliyorsun takıma karışamaz.
Hı hı.
Peki atıldıktan sonra karışmıyor mu?
Bak atıl, atıldığında e, daha önce şeyde de oldu.
Alanya maçında. Evet.
Fatih Hoca'da da oldu. Tribünün arkasına çıktı. Yılmaz Hoca'da da oldu. Tribün Vural'da da.
Evet.
Ceza gerçekleşmediği için henüz.
Hı.
Yani hayır, hayır.
Ceza atıldıktan sonra başlıyor Gürcan. Nasıl gerçekleşme? O cezanın süresi var.
Sağ, Levent abi sağdan atılıyor o zaman.
Evet. Atılmak ne demek?
Tamam mı?
Oyuncu da o zaman niye çıkıyor?
Şimdi hayır, sağdan atılıyor o zaman.
Soyunma odasına giriyor.
O zaman tribüne çıkıyorlar arkadan taktik vermeye devam ediyorlar.
Evet.
Şeye göre abi hukuki olarak sorun yok. Atıldığı ar- şeye çıkmasında, arkaya çıkması.
Yani Jesus'un bugün maçı kulübenin arkasına seyretme şansı var mı?
Vicdani olarak var.
Ben olduğunu düşünmüyorum. Bu zamana hiç görmedim ben bunu. Varsa bunu uygulayamıyorlarsa bu hocaların eksikliği.
Var. Şey şansı yok. Taktik verme şansı yok.
Ya ne fark eder? Yandaki adamla veriyorsun taktiği ama maçı yakından görmek başka bir şey. Tepeden başka takım.
Bence yukarıdan yukarıdan maç daha güzel izleniyor.
Ya ben bir şey ben bir şey söylemek istiyorum. Bir Jesus, bu Jesus sana çok basit söylüyorum. Hani bazı şeyleri yaptığım zaman yapıyorsun. Bir Jesus şöyle kalkıp maçı arkada kulübenin arkasında izleme şansı olmaz mı? Soruyorum ben sana.
Ha var abi, sahaya çıkması yasak. Tribüne çıkması yasak değil ki.
Hayır tamam e tamam o zaman ben orada olurum. Çünkü oyuncu beni görüyor ya.
Ha ama şey olabilir. Orada diyebilirler ki <laughs> senin şeyin yok.
Neyi?
Pasoli.
Pa, pasa, Passolig'in yok burada oturamazsın
<laughs> Tabii tabii.
Bir dakikada çıkar Passolig Allah aşkına Fenerbahçe'de.
diyebilirler yani. Onu, onu, o, onu bilmem.
Mesela bunu oradan şöyle bir şey yalnız yardımcısıyla ilgili telefonla konuşacaksın. Artık her şey serbest. Nereye geldik? Telefonla konuşuyordun cezaydı. Şimdi telefon serbest oldu. Bırak onu geçsin, buraya televizyon koydular. Tekrarı oradan görüyorlar.
Tabii tabii. Hatırlasana Mourinho, Mourinho e, malzemelerle birlikte giriyor cezalı olduğu maçta soyunma odasına.
Yani
Tekrar malzemelerle birlikte çıkıyor.
evet.
O şeyde yazıyor. Taktik vermesi, soyunma odasına girmesi yasak.
Evet. Ya bu görüntülü konuşabilir içeride.
Maç öncesi, ma- maç, maç öncesi, maç sonrası.
Bu tercüme yapılabilir.
Yoksa tribünde istediği yerde oturur abi. Hiç, hiçbir sıkıntı yok.
Ben zannederim onu sormak lazım.
Hiçbir sıkıntı yok. Zaten dedi, dediğin gibi tribünde oturuyorsun, yanında bir adam var. Fatih Hoca'yı da görüyorduk. Bir şey söylüyor. Ondan sonra bakıyor. Öteki hemen ya mesaj yazıyor, ya arıyor.
Şimdi artık o da yok. Kulaklık da var.
Ya da neyse yani.
Pellegrini vardı hoca galiba. Şeyde çalışıyordu. Yanlış mı yanılmıyorsam. Real Madrid'de, bir hata yapmayayım ismini. Ee, kendisi yukarıdan telefonla bilgi veriyordu o zaman.
Orada orada eksik olan tek şey figür.